Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu ben insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım diyor. Biz Allah Celle Celaluhu melekler gibi ibadet etseydik acaba imtihanın hikmeti nedir? Biraz anlamadım onu. Fakat anladığım kadarıyla söyleyeyim. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyor: "Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun." Bunu çok dinlediniz. Cin ve insi eskilerin ifadesiyle ille-i gayi olarak ben, beni bilsin, irfanımı ersin ve kulluk yapsınlar diye yarattım, Allah buyuruyor. Yani her iş ve hadisenin Frenkçe ifadesiyle bir finalitesi vardır. Bu kevnü fesadın yaratılması, düzene konması, insanlara ibadet teklifinin getirilmesi, Allah'a kulluk teklifinin getirilmesi içindir. Herkes Allah'ı bilecek ve Allah'a kulluk yapacak. Bu eşya ve hadiseleri Allah'ın yaratmasındaki tabir caizse ilahi maksat. Siz tohumu tarlaya attığınız zaman hasat mevsimini hedef olarak nazara alır öyle atarsınız. Harmanda döveni sapların üzerinde koşturduğunuz zaman bu başaktan buğdayın sıyrılıp çıkmasını, arpanın sıyrılıp çıkmasını hedef alır yaparsınız. Bunlar bir bakıma sizin bu ameliyenizin finalitesidir. İlle-i gaiyesidir. Aynen öyle. İzdivacın ille-i gaiyesi de tenasüldür. Allah'ın eşya ve hadiseleri yaratmasının ille-i gayesi de şuuru ve iradesi olan kimselerin Rabbi bilip Rabbe kulluk yapmalarıdır. Abes iş yapmayan Hazreti Allah seni ve beni bunun için yaratmıştır. Biz bilip kulluk yaparken, bizi yaratırken bu yaratmada bir gaye gözeten Hazreti Allah'ın gayesi istikametinde hareket ediyoruz. Ne kadar sevimsiz tabirlerle mecbur kaldığım için bu işi anlattım. İşte وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ için yapacağımız tevcihlerden bir tanesi budur. Biz Allah'a kulluk yapacağız. Ancak bu kulluk herkesin fıtrat, cibilliyet ve tabiatına göre tahmil edilmiştir. Cinlere ve şeytanlara ayrı şekilde tahmil edilmiştir. Kainatta eşya ve hadiselere Allah'ın emirlerine inkiyat ayrı şekilde teklif edilmiştir. Onlar cebri kanunlar içinde Allah'a itaat ederler. Melekler bizde olan beşeri garizelerden, hayvani hislerden, cinsi arzulardan, yeme içme iştahasından, mütecerrit ve mütecerride olarak her neyse cemaat hallerini nazar itibar alarak arz ettim. Cenab-ı Hakk'a karşı bir ibadetle mükelleftirler.
Bu ibadetlerini yaparken aksini hiç düşünmezler. Belki biz güzel kokudan hoşlandığımız, karın doyasıya yemeden içmeden hoşlandığımız gibi, melek kıyamda dururken lezzet alır, rükûa giderken lezzet alır, secdeye giderken lezzet alır. İtaatte onlar için fevkalade lezzet vardır. Fıtratlarının muktezası, nurdan olduklarından, revh-ü reyhandan olduklarından, onlar içe inşirah verici şeylerden hoşlanırlar. Dikkat buyurun. Meleğin hoşlandığı şeylerden biz mukayyet hoşlanırız. Melekiyet tarafımız galebe çaldığı an bizim de ibadet-ü taattan hoşlandığımız an olur. An olur ki sağımızda solumuzda çocuklarımız feryadı figan etsem veya cazibedar keyfiyetleriyle gözümüzün önüne dikilsem, evladı iyal mal ve menal eteklerimize takılsam, bir el yordamıyla hepsini bir tarafa iter, hayır hiçbiriniz bana lazım değilsiniz. Yunus'un diliyle bana seni gerek seni deriz. Bir anı seyyale hayatımızda yakalamışız. Ruh alemimize bir pencere açılmış. Farkına vararak veya varmayarak lahut aleminden içimize bir esinti gelmiş ve böylece melekiyet keyfiyetine ait bir şey büyüyüvermiş içimizde. İşte melekte bizdeki bu muvakkat ve mukayyet durum devamlıdır. Melek her an elinin ters tarafıyla dünya ve mafihaya ait her şeyi atabilir ve her an kemerbeste ubudiyet içinde Rabbin huzurunda lezzet ve zevk alabilir. Bizde böyle bir melekiyet yönü olduğu gibi bakın biz cami varlığız. Bin bir esmanın kısmı azamının noktayı mihrakiyesiyiz. Onun için bizde cismaniyet de var, hayvaniyet de var. Cismaniyet, hayvaniyet ve melekiyet enmuzecinden meydana gelmiş bir varlık. Bu yönüyle Allah'ın esmasına aynedarlık yapıyor. Melekler gibi şeffaf değil. Sadece sırrı ubudiyetin mütecelli olacağı bir keyfiyeti taşımıyor. Aynı zamanda bu şehvet de taşıyor, garize de taşıyor, behimiyet de taşıyor, cemadiyet de taşıyor, nebatiyet de taşıyor. Bunların hepsi kendi hükümlerini icra edecekler. Ve bunlar hükümlerini icra ettiği zaman ben an olacak ki kendimi ağaç sayacağım. Mevlana Celaleddin Rumi tekamülcülerin yanlış anladığı bir sözünde, ağaçtım, şu oldum, hayvan oldum derken insan oldum der. Tekamülcüler bu meseleyi yanlış anlarlar. Halbuki insan bazen yirmi dört saat içinde çizdiği kavsiyesinde bu makamlara uğradığı için bu meselelerin onun ruhunda hükmünü icra ettiklerine şahit olur. Hayatın bir köşesinde nebatiyetin bekçi gibi beklediğini görür.
Hayat o yönüyle tamamen ottur, ağaçtır vesairedir. Ayrı bir zikzakı büküldüğünde orada hayvaniyetin kuşanmış silahıyla musallah beklediğini görür. O nokta tamamen hayvaniyetin hükmettiği bir sahadır. O sahanın içine girdiği an manyetik alandan müteessir, sadece behimiyet hükmünü icra eder. Ayrı bir sahaya girdiğinde insaniyet manası tebellür eder. Şuur ve idrak. İnsan kendini bulur ve vicdanıyla bir kısım hakikatlara el uzatır. Orada insaniyet mertebesidir. Esma ve sıfat dairesine yelken açtığı zaman bu defa kendisini unutacak bir seviyeye gelir, sen sendir. An olur ki zat-ı üluhiyet sahiline yaklaştığı an ma arafnâke hakka marifetike sözüyle hak hakkındaki irfanını ilan eder. Bu da insaniyeti kamil mertebesidir. Binaenaleyh Hazreti Mevlana bu meseleyi anlatırken bir insanın belki haftada belki her gün uğradığı mertebeleri anlatmaktadır. İşte insan âlâ esfel-i safiline, büyük manaları nefsinde toplayan, çok manaları kendinde derc eden, bütün alemlerin en muzeci, bütün hakikatları nefsinde tayyeden bir kitab-ı matvi mahiyetindedir. Öyleyse böyle bir kitaptan sadir olacak ibadetin keyfiyeti de başka olacaktır. Biz dikkat edin, namaz kılarken aynı zamanda şeytanın ağzına yumruk salladığımız an olacak. Namaz kılarken nefsi emmareye baş salladığımız olacak. Namaz kılarken omuz silkecek. Namaz kılarken ses yükseltmek suretiyle şeytana bir ders vermeye çalışacak. Namaz kılarken Rabbin huzuruna geldik, bu defa sesimizi indirecek. Namaz kılarken bazen sesimizi yükseltecek, sanki birini haykırıyoruz gibi olacak. Bunlar namaz kılarken dahi üzerimizde hükmünü yürüten ve sürdüren, melekiyet mertebesinin dışında ne kadar meratip varsa bir bakıma onların hükmünü kabul etmenin ifadesidir. Bundan anlaşılıyor ki beşerin hayatı, Seradan Süreyya'ya kadar bir renklilik içinde zikzaklar çizerek cereyan ettiği gibi, bizim hayatımızın bir manası, miracımız olan namazda dahi kendisini göstermektedir. Yükselirken dahi bizimki acayip sesler çıkararak yükseliyor. Melek bir kere pervaz eder yükselir de biz, her köşe başında bizi bekleyen şeytan veya nefsi emmare adına bir kısım badirelerle, manialarla karşı karşıya kalır. Onlarla savaşır ve öyle yürürüz.
İç mürakabesi içinde kendini kontrol ede ede Rabbin huzurunda duran kimseler, objektif olmasa bile şu söylediğim sözlerin manasını az çok anlayacaklardır. Sağa sola namazda savurdukları çiftenin ve salladıkları yumruğun, sağa sola eğip büyüdükleri kafalarının manasını anlayacaklardır. Bir iç muhasebesine, iç kontrolüne sahip olan kimseler. Ama herkes böyle mi yapmalı? Katiyen ve katibeten. Bunların belli kanun ve prensipleri yoktur. Belki bir iç derinliktir ki herkes kendi içinde bilmediği bir alemi keşfederken maruz kaldığı şeylerle bir kısım ahval ve etvarda bulunacaktır. Cenab-ı Hak hakikati salatı edaya bizleri muvaffak eylesin. Objektif olmayan şeyler bazen sizi sıkabilir, beni mazur görün.